Bunun neresine çıkayım baksana onun a**ına.
Wenigstens habe ich wen im Gegensatz zu dir.
Bende var mı? S**tine baksana böyle git. Oğlum bir siktir git lan, git anneannenin kucağına git, sütünü iç. Ondan sonra adam kılıklan gel benim karşıma bak, benim bak sana bak. Sen adam mısın karı mısın belli değil lan, baksana neren senin? Sen karı mısın amına, gel s**eyim seni orada bakalım bakalım karı mısın adam mısın amına.
Anan seni doğurken yanlış doğurmuş.
Bence yanlış doğurmadı çünkü yanlış doğursaydı ben trans olurdum, öyle değil mi?
Trans değil, gay olarak doğmuşsun, anladın mı bunu?
Ben gay değilim, tekrar diyorum ben bir... Belki de sen gaysin, beni s**mek istersin. Sen beni kıyaslıyorsun, sen beni urteilen yapıyorsun ama sen kendini gay olarak görmüyorsun.
Sen Almanya'da durmuyor musun?
Almanya'da duruyorum.
Türk müsün?
Türk'üm.
Niye Türkçe konuşmuyor? Oğlum senin bir tarafın s**eyim, nereni s**eceğim seni? Göt desene ha çocuk kıllı mıllı. Bir de gelmişim buraya.
Demeye çalışıyor ki senin s**kin kendi boyundan daha büyük.
Ya bir git sakallarını kes ya. Sakalları kes de ondan sonra konuş.
Bir dakika, benim sakallarım zaten var ama kesiyorum ben, yani ne alakası var?
Ya kesememişsiniz s**kini kırptığın gibi bunları da kırk öyle mi, tamam mı?
Zaten uzuyor ki.
Ne uzuyor?
Uzuyor ki.
E niye takıyorsun bu peri adam gibi gelsene benim karşıma amına.
Entscheidest du es, ob wie ich mich anziehe? Wer bist du?
Oğlum bir s**tir git lan.
Geh zu Deutsch.
Anlamadım ki sen nesin şimdi?
Yani hem kadın hem erkek.
Bak hem kadın hem erkek.
Hem Çek şunları. Aynen.
Sikin bura aşağıda ne var?
Normal yaşlı.
Ne var?
İşte.